Herkese merhaba. Bugün yine video ile sizinleyim. Bugün biraz yabancı dil konusundan bahsetmek istiyorum. Çünkü biliyorum bana yorumlarda söylediğiniz kadarıyla L G S'de İngilizce vokabüler kısmı da insanları gayet zorluyor. Yani kelimeleri ve kelimelerin Türkçe karşılıklarını öğrenmek gerçekten çok önemli. Ben de hem L G S sürecinde Fransızca için kullandığım taktikten bahsedeceğim. Hem de bu taktiği şu anda liseye geçmeme rağmen nasıl devam ettirdiğimden bahsedeceğim. Bugün anlatacağım taktik aslında bir uygulama. Hem iOS'ta hem de Android'de bulunan uygulamalar bunlar. Kelime defteri diye geçiyor genellikle. Benim kullandığım şu şekilde bir uygulama. Ee, geçen seneden beri kullanıyorum. Biraz uygulamadan bahsedeyim. Uygulamanın içinde defterleriniz oluyor. Mesela benim içinde Fransızca L G S ve Fransızca deyimler diye iki e, bölümüm var. Örneğin Fransızca L G S bölümüne girince e, burada siz Fransızca kelimelerinizi yazıyorsunuz ve karşılık olarak Türkçe kelimeleri yazıyorsunuz. Örneğin mesela bir örnek vermem gerekirse l'ustensile de cuisine, l'ustensile de cuisine. Burada e, altına Türkçe anlamı olarak mutfak eşyası yazmışım. Çünkü e, kelimenin Türkçe karşılığı bu. E, ayrıca isterseniz ben kullanmamıştım ama eş anlamlarını yazabilirsiniz ve örnek bir cümle de yazabilirsiniz. Şöyle seçenekleri oluyor. E, bu şekilde kullanıyorum. Mesela bakın, l'ustensile de cuisine mutfak eşyası. Eminse ince dilimlemek. Le poivre karabiber. Bunların hepsini böyle görebiliyorsunuz ve böyle liste yapabiliyorsunuz her istediğiniz defterde. Yani eğer farklı, mesela İngilizce için L G S sürecinde bunu kullanabilirsiniz. Ayrıca e, bu tabii ki güzel bir özellik ama en büyük yardımı bence şurada oluyor. Şöyle gösterdiğimizde şurada bir bölüm var ve burada yine kendi defterinize geldiğinizde kullanacağınız deftere alıştırma kartları diye bir seçenek var mesela. Bu seçenekte pike, mesela pike ısırmak demek. Burada tıkladığınızda ısırmak, sokmak hayvanlar için diye altta sizin girdiğiniz e, Türkçe karşılığı veriyor. Eğer sağ yaparsanız bildiniz, sola yaparsanız bilemediniz demek. Örneğin une dispute, tartışma, konuşma. Bakıyorum tıklayarak tartışma, kaydırıyorum ve doğru yaptığımı söylüyorum. Bu şekilde notumu öğrenmiş olacağım. Böyle bir özelliği var. Daha sonra sonlandırdığınızda doğru ve yanlış sayılarınızı görebiliyorsunuz. Ee, yanlış yaptığınız kelimeler aslında aşağıda çıkıyor ama benim şu an yanlışım çıkmadığı için hatta bir göstereyim size onu. Alıştırma kartları, se discuter, sohbet etmek. Yanlış yaptığımızda burada bakın yanlış yaptığınız olarak gözüküyor ve gidip bu kelimeyi tekrar edebiliyorsunuz.
Ayrıca yazma alışması ve çoktan seçmeli kısımları da var. Yazma alışmasını bence L G S süresinde çok kullanmaya gerek yok. Zaten çoktan seçmeli bir sınava gireceksiniz. Ama ben mesela liseye geçtiğim için şu anda kullanıyorum. Çünkü yazılılarımızın hepsi klasik oluyor. O yüzden bunu pek göstermeyeceğim çok işinize yaramaz diye. Bir de çoktan seçmeli bölümümüz var. Burada da böyle mesela un conflit sordu bana. E, aile içi çatışma demek. Çatışmayı tıklıyorum. Burada da se disputer çıktı karşıma. Se disputer tartışmak demek. Tartışmak bastım, doğru çıktı. Dokundum. Yeni soruya geçtim. Bu şekilde çoktan seçmeli sorularla da hem L G S için hem de genel olarak dil öğrenmek için çok faydalı bir uygulama bence. Ayrıca e, şöyle bir özelliği de var. E, profilinize girdiğinizde ayarlardan şöyle bir özelliği var. Hatırlatıcı oluştur. Hatırlatıcı oluşturarak mesela her gün e, akşam beşte sana bunu sormasını isteyebilirsin. Saat on yedi sıfır sıfır olduğunda sana e, telefonla bir bildirim gelir ve böylece oturup birazcık yabancı dil konusunda çalışmış olabilirsin. Umarım bu video işinize yaramıştır. Çünkü ben L G S sürecinde yabancı dil için çok kullanmıştım bu uygulamayı ve çok memnun kalmıştım. Hala da aktif olarak kullanmaya devam ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkürler.